Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça Öğreniyorum programına inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve ikinci ciltte geçenki bölümde hatırlarsanız on yedinci dersi e, okumuştuk ve on yedinci dersin devamında alıştırmalar e, verecek ve bu alıştırmalarda şöyle başlıyor. Limâzâ haraca Ammar ve Yasir minel fasli. E, Ammar ve Yasir sınıftan neden çıktılar? Bakın limâzâ niçin, değil mi? Sonra fiil geliyor. Limâzâ haraca niçin çıktı? Ammarun Ammar ve Yasirun ve Yasir. Minel faslı sınıftan niçin çıktı? Minel e, medreseti okuldan niçin çıktı? Minel beyti evden niçin çıktı? Cevap olarak tabi parçaya göre cevap verirsek haraca Ammarun e, li yeşrabel ma'e e, ve haraca Yasirun li yagsile vecehehu. Evet, Ammar niçin çıktı? Li yeşrabe içmek için. Ney? El ma'e e, su e, içmek için e, çıktı. Evet, buradaki li sebeplik manası katıyordu. E, ve e, burada gizli bir en edatı var. Li en yeşrabe. Evet, li yeşrabe, li en yeşrabe. E, normalde aslı öyledir. Fakat o en e, ne oluyor? Gizli e, bulunuyor. Li yeşrabe içmek için, el ma'e su içmek için çıktı. E, ve haracel Yasir li yagsile. O da aynı. Li en yagsile şeklindedir. Li yagsile veçhehu yüzünü yıkamak için çıktı. Li yagsile yedehu elini yıkamak için e, çıktı. Li yagsile. E, peki e, burada li yeşrabe yerine li şurbil mai olur mu? O da olur. Yani normal mastar da getirebiliriz. Yine li yagsile e, veçhehu yerine li gusli veçhihi de olabilir. Yani o şekilde de söyleyebiliriz. Peki ikinci soruda eyne yuridu Haşimun en yezhebe fi utletis sayfi. Eyne yuridu. Burada nereyi istiyor veya nereye gitmek istiyor? Burada bakın eyne e, ila ile de gelebilirdi ve bu yezhebuyu e, bunun başına da getirebilirdik. Burada tabi enden dolayı yezhebe geliyor. İla eyne yezhebu de diyebiliriz. İla eyne yezhebu. Fakat e, burada yuridu tabi istemeyi e, anlattığı için bu şekilde dizilimi daha uygun. Eyne yuridu nereyi istiyor, nereye istiyor? Haşim en yezhebe gitmek.
E, eyne yuridu Haşim en yezhebe. Haşim'i başa alabilir miyiz? Alabiliriz. E, fakat eyne sorusu, e, bu soru isimlerinin yeri başta olması daha uygun oluyor. Eyne yuridu, nereye istiyor? Haşim en yezhebe gitmeyi fi utleti sayfi yaz tatilinde. Utle tatil demekti. İcaze o da tatil demek. İcazede tabi izin manası da var. E, sayfi yaz mevsimi, e, şita kış mevsimi idi. Harif güz mevsimi e, ve e, bir de e, ne mevsimimiz var? İlkbahar, o da rebi e, idi. Şimdi burada eyne yuridu Haşim, e, Haşim nereyi istiyor derken en yezhebe yerine zehab mastarını da kullanabiliyorduk. Onu tekrar söyleyelim. E, yuridu Haşim, Haşim istiyor en e, yezhebe gitmeyi ila Mısır'a. Mısır'a gitmeyi istiyor. Yuridu Haşim en yezhebe ila Mısır. Niçin? Li yezura ehahu ellezî yedrusu fi camiatil Ezher. Ezher Üniversitesi'nde eğitim gören veya okuyan kardeşini ziyaret etmek için. Li yezura, ziyaret etmek için. Bunun yerine li ziyareti ehihi de diyebiliriz. Li ziyareti ehihi. E, peki e, burada ellezî için geliyordu? Ellezî marife olan bir ismi sıfatlamak için geliyor araya. E, peki nasıl bir kardeş o? Ne özellikte, ne vasıfta olan bir kardeş veya ne yapan bir kardeş? E, Ezher Üniversitesi'nde okuyan bir kardeş. Bu ellezi o zaman en an gibi bir manada katmış oldu. Ellezî yedrusu, ders gören, okuyan e, kardeş. E, peki Limaza yuridu Yusuf en yezhebe ila London? Yusuf niçin Londra'ya gitmek istiyor? Limaza niçin? Limaza yuridu niçin istiyor Yusuf en yezhebe gitmeyi ila e, London. Burada en yezhebe yerine ezzehâbe de diyebilirdik. Peki yuridu Yusuf en yezhebe ila London liyedrusel lugatel İngiliziyete hünake. Yusuf orada, bakın hünake neydi? Orada. Orada İngilizce dilini yedruse okumak için, ders görmek için, eğitimini almak için e, gitmek istiyor. Nereye? İla London. Londra'ya gitmek istiyor. <clears throat> Burada yuridu Yusuf, Yusuf'u başa da alabiliriz. Yusuf yuridu. Peki en yezhebe yerine ezzehabe de diyebiliriz. E, peki fi eyyi külliyetin yuridu Mervan en yedruse. Mervan hangi fakültede? Fi eyyi külliyetin. Hangi fakültede yuridu e, en yedruse? Yani okumak istiyor. Fi eyyi camiatin yuridu en yedruse. Hangi üniversitede okumak istiyor? Fi eyyi medresetin yuridu en yedruse. Hangi okulda okumak istiyor? Evet, yuridu Mervan, Mervan istiyor. En yedruse fi külliyeti şeria. E, şeriat fakültesinde okumak istiyor. Evet, burada ne diyor? İkra, oku. Ma kâlehu Hümayun lil müderris. Hümayun'un müderrise söylediğini oku. Sümme sonra imle el feragati, boşlukları doldur. Fi mayeli şu aşağıdakilerde. Ala dav'i zalik, bunun ışığında doldur diyor. Yuridu Hümayun en ne yapmak istiyor? Bakın aşağıda bu boşlukları doldurmuşuz. En yeclise oturmak istiyor. Nerede? Emamel müderrisi, müderrisin önünde oturmak istiyor. Li enne çünkü li enne mek'adehu onun oturduğu yer yani sırası e, be'idun uzaktır. Anil müderrisi müderristen uzaktır. Ve la yera görmüyor. Ma yektubuhul müderrisu ales sebburati. Müderrisin tahtaya yazdığı şeyi görmüyor. Bakın burada yuridu istiyor. Hümayun erkek ismiydi. E neyi istiyor? En yeclise oturmayı istiyor. E, en yeclise. Bu en yeclise yerine yine culuse şeklinde mastarı da getirebiliriz. E, nereye oturmak istiyor? Emamel müderrisi. Müderrisin önüne, öğretmenin önüne. Niçin? Li'enne mek'adehu. Çünkü oturduğu yer ba'idun uzaktır. Bu ba'id an harfiyle kullanılacaktı. Ba'idun anil müderrisi. Müderristen uzaktır. Ve la yera. Görmüyor. Ma o şeyi. Ma. E, hangi şeyi? Yektubuhu yazdığı şeyi. El müderris. Müderrisin yazdığı şeyi görmüyor. Nereye yazdığı? Ales sebbura. Sebbura neydi? Yazı tahtası demekti. E, peki e, üçüncü e, soru. Yes'elül müderrisu. Müderris soruyor. Külle vahidin minet tullabi. Öğrencilerden her birine. Külle vahidin her birine. Hâze suale. Şu soruyu soruyor. Eyne turidu en tezhebe fi utletis sayfi. Eyne turidu. Nereye istiyorsun en tezhebe gitmek? Yaz tatilinde. E, cevap olarak e, metinden cevaplarsak nas ne demek? Metin demek. Uridu en ezhebe gitmek istiyorum ila Mısır'a.
Mısır'a gitmek istiyorum. Li ezure ehi ellezî yedrusu fi camiatil Ezher. Ezher Üniversitesi'nde ders gören, okuyan kardeşimi ziyaret etmek için li ezure veya li ziyareti ehide diyebiliyoruz. Peki diğeri yeselul müderris kulle vahide minet tullabi hâze sual. Şu soruyu sorar her öğrenciye. Fi eyyi külliyetin turidu en tedruse. Hangi fakültede okumak istiyorsun? Cevap olarak da mesela uridu en edruse fi külliyeti şeria, uridu en edruse fi külliyetil hendese, uridu en edruse fi külliyetil adab gibi cevaplar verilebilir. Es-sualül hamis, beşinci soru. Yes'alul müderrisu kulle vahide minet tullabi hâze sual. Evet, öğrencilerden her birine şu soruyu sorar öğretmen. Limâzâ haraçte minel fasli? Sınıftan neden çıktın? Cevap olarak da işte mesela feyekûlu talib, öğrenci söyler. Haraçtu li eşrebel mâe. Su içmek için çıktım. Haraçtu li edhulel mirhada. Mirhad tuvalet demek. Evet, lavaboya girmek için çıktım. Haraçtu li egsile veçhi. Yüzümü yıkamak için li egsile. E, haraçtu li ezhebe ilel müdiri. Müdüre gitmek için çıktım. Haraçtu li ahuze defteri min zemili. E, arkadaşımdan defterimi almak için li ahuze almak için çıktım. Haraçtu li akra'el i'lane. Duyuruyu, ilanı okumak için çıktım. E, haraçtu li a'rife sebebel davda. Davda ne? Gürültü demek. Gürültünün sebebini öğrenmek için. Bakın li arife bilmek için, öğrenmek için çıktım. Haraçtu li eclise fişşemsi. Güneşte oturmak için çıktım. E, olur mu? Mantıklı değil ama. Haraçtu li ebsuka. Bu basaka yebsuku tükürmek demek. Tükürmek için çıktım. Haraçtu li ebhase an miftahi. Anahtarımı aramak için çıktım. Haraçtu li ebhase. Ebhase aramak. An miftahi anahtarımı aramak için çıktım. E, haraçtu li es'ele müderrisel fıkhi sualen. Fıkıh müderrisine, fıkıh öğretmenine bir sual sormak için. Li es'ele sual etmek, sormak için çıktım. Ve ikra mayeli, şu gelenleri oku diyor.
Uridu en ezhebe ilel mustavsaf. Mustavsaf neydi? Sağlık ocağı idi. Uridu istiyorum, en ezhebe ilel mustavsaf. Sağlık ocağına gitmek istiyorum. Şimdi sağlık ocağına biz Türkiye'de artık ne diyoruz? Aile hekimliği diyoruz. O zaman buna da o manayı verebiliriz. Yani aile hekimliğine gitmek için e, çıktım. Uridu en ezhebe ilel mustavsaf. Mustavsaf, aile hekimliği. E, nesitu en ekule leke şey'en. Sana bir şey söylemeyi unuttum. Nesitu unuttum. En ekule leke şey'en. Sana bir şey söylemeyi. Uridu en ahfazel Kur'anel kerime. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek istiyorum. Nesitu en ektubet derse, dersi yazmayı nesitu unuttum. Uridu en edrusel lugatel arabiyyete lienneha lugatul Kur'anil kerim. Evet, Arapça dilini öğrenmek istiyorum. Uridu en edruse, edruse çalışmak, öğrenmek. Evet, öğrenmek istiyorum. Neyi? El lugatel arabiyet, Arapçayı. Niçin? Lienneha, çünkü o lugatul Kur'anil kerim, Kur'an-ı Kerim'in dilidir. Nuridu en nes'eluke sualen ya üstadu. Nuridu istiyoruz. En nes'eleke. Bakın nes'eluke olmaz. Nes'eleke. Nuridu en nes'eleke. Bunu neden nes'ele diye okuyoruz? Çünkü bu en fiili üstünlü okutuyor. Sualen ya ustaz. Sana bir soru sormak istiyoruz. Eturidu en tekule li şey'en. Bana bir şey söylemek mi istiyorsun? Eturidu. Bakın soru var burada. İstiyor musun? En tekule söylemeyi li bana. E, şey'en bir şey. Bana bir şey mi demek istiyorsun? Yuridu ahi en yedruse bil camiatil İslamiye. Kardeşim İslami Üniversitede okumak istiyor. Yuridu ahi, kardeşim istiyor. En yedruse okumak, çalışmak, öğrenmek, ders görmek, eğitim almak. Bakın bunların hepsi bu e, kelimede var. Nerede okumak istiyor? Bil camiatil İslamiye, İslami Üniversitede okumak istiyor. Buradaki bi, e, fi anlamına gelecek. E, ve e, nesitu en ektube el unvane ale zarfi. Zarfın üzerine adres yazmayı unuttum. Nesitu en ektube yazmayı unuttum. El unvane ale zarf. Unvan e, adres demek, değil mi? Adres. Adres yazmayı unuttum. E, peki diğer soruya e, geldik. Bu burada e, kaldık. Gelecek bölümde inşallah çalışmaya devam edeceğiz bu soruları. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.